Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bilgi yarışmasının yeni bir bölümünü çekiyoruz ve bu bölümü özel sevgili eski Riot Moss Olimpias mıydı? Olimpias bize mükemmel bir map hazırladı. A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkı var yarışmacılarımızda. Tam olarak karşımda. Bir de şöyle bir olayımız var. Hatırlar mısınız? Ben A şıkkı dediğimde koşarlardı. Yani bir soru sorumda A şıkkı olarak koşarlardı. Cevap B çıkınca kaçarlardı. E hadi kaçın şimdi. Hadi kaçın. Kaçarsınız. Çözdük onu da. Durun. Durun. Böyle bir şey var. Bak bunu çok beğendim. Gerçekten bunu çok beğendim. Bundan sonra bununla beraber bu videolar daha da güzel olacak. Bu videoda çok zor sorular soracağız. O zaman hazırsanız ilk soruyla başlıyorum. Oyundaki Carlo karakteri kaç UC'ye satın alınabilir? A. 1200, B. 660, C. 880. 10 saniyelik süreniz başladı. Hocam soru galiba biraz basitti. Doğru cevap C şıkkıydı. Hepiniz öldünüz arkadaşlar. Maalesef hepiniz öldünüz. Yapacak bir şey yok. Doğru cevap A şıkkı 1200 UC'ydi. Gayet basit bir soru. Bravo, herkes yerlerini alalım. Buraya alkış efekti koymazsan Talha çok salak gibi gözüküyorum. Evet, ilk soru biraz basit olabilir ama bugün çok zor sorularımız olacak. Siz de bildiğiniz cevapları direktman yorumlara yazabilirsiniz. Eğer sen de bu videolara katılmak istiyorsan açıklamada Discord linkimiz var. Discord'a gelebilirsin. İkinci soru. Gölgelerinin... Oğlum bu kadar R harfi olan şeyler koymamamız lazım soruları.
Bilerek kaydım.
Ama 28 harfle burada oturuyorum.
Gölgelerin gücü modundaki katana kılıcının mermi koruma süresi kaç saniyedir? Bakın değişiklikler oldu. Eskiden farklıydı, şimdi farklı. A şıkkı 6, B şıkkı 4, C şıkkı 2. Herkes B diyor.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun.
Herkes B diyor galiba. <laughs> Doğru cevap. Ay, tamam, <laughs> nasıl korktum. <laughs> A6, B4, C2. Abo. Arkadaşlar donuk değilsiniz değil mi? <laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar hızlı bitmemesi lazım. Bir dakika. Epium Joker'ini isteyenler zıplasın. Epium Joker hakkı geliyor. Şimdi uydurdum.
Güzeldi güzel.
Arkadaşlar Vezir Bey ile beraber bir e-pin sitesi kurduk bildiğiniz üzere. Epium.com'dan gidip hem uygun fiyatlı hem de güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Sitenin sahibi direktman benle Vezir Bey, o yüzden rahat olun. Epium'un size faydası B şıkkı yanlış cevap. A mı C mi? A6 C2.
Epium'un bir joker. <laughs> Şu an yorumlardakiler çıldırıyor muhtemelen. Bakın soruyu tekrarlıyorum son kez. Katana kılıcı kaç saniye mermiyi koruyor? 6 saniye mi? A şıkkı. 2 saniye mi? C şıkkı. Ben daha bir şey demiyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Ben de daha bir şey demiyorum.
Ah lan.
Aa lan.
No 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 no. Wait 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 wait.
2, 1. Oğlum ayıkamıyor ki. 2. Aa, bitti artık, yapacak bir şey yok. Doğru cevap C şıkkı 2 saniyeydi, hatta 1,5 saniye bile olabilir ama 6 ve 4 kesinlikle değildi. Maalesef Türk Pro Team'den ve Respect Zero elendi. HGY Raven elendi. Olimpia... Ah lan, map'i yaptı ama elendi.
Ne?
Humemo ve Ajan RR elendi. Doğru cevap C şıkkıydı, bravo. Yerlerimizi alalım.
Oğlum biri kaldı, biri kaldı.
Kim kaldı lan?
Adam kaldı bak ha burada, bak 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 bak. Bak zıplıyor bak.
Hangisi? Lan şerefsiz.
Bak ha.
Hadi şerefsiz sensin lan.
O kaldı orada. <laughs>
Helal olsun. Bak kendini ispiyonladı. Helal olsun. Sırada artık sorular biraz daha zor geçmeye başlayacak. Bu arada bu video özel iki joker hakkınız daha var. Bir joker hakkınız bana sorma. İkinci joker hakkınız bir şık eleme. Tamam mı? Epium'un haricinde bu. Sırada bağlantı bölümünde toplamda kaç adet kişiye kardeş partnerliği verebilirsin? Bak kardeş partnerliği. A şıkkı 4. B şıkkı 6. C şıkkı 5. Bakalım. Zor soru bak, zor soru. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bak bak koşuşu gördün mü? <laughs> Bu bana küfür etti bak, gördüm bak. <laughs> Tam geçiyordu çünkü. Bir saniye hakkım var.
Ne yapayım?
Doğru cevabı söylemeden önce C şıkkı yanlış. 5 değil. A şıkkı da maalesef yanlış. Ve doğru cevap B şıkkıydı. Tebrik ederim, tebrik ederim. Bugün bu kadro işi biliyor. Daha sadece 9 kişi elendi. 31 kişiyle beraber devam ediyoruz. Miraç, bak bu önemliydi bu bilgi.
31'e gülüyorlar.
Liyakatın hangi sayı aralığında olduğunda rütbeli maça giremezsin? Yani liyakat kaç olursa, hangi aralıkta olursa rütbeli maça giremiyorsun. Hazır mısın? Bunu biliyor olmanız lazım. A 20 ile 59 arası. Bak tam 20-59 gibi. B 25 ile 60 arası. C 15 ile 30 arası.
Dım dım. Rım dım. Dım dım. Dım dım. Bir dakika. 20-59 şıkkı geldi. 25-60 şıkkı geldi. 15-30 yok.
Arkadaşlar.
Joker hakkı isteyenler zıplasın.
<laughs>
Çünkü bunlar yok olacak. Evet. Bu arada Joker hakkı herhangi bir soruda isterseniz direktmen zıplamaya başlayabilirsiniz. Baştan onu da söylemiş olayım. Evet, hangi Joker hakkını istersiniz? %50, yani bir şık eleme hakkını, bana sorma hakkı mı? Bana sorma diyenler yere yatsın, bir şık elensin diyenler zıplasın. Sanırım yerde daha çok kişi var gibi. Yerde daha çok kişi var. O zaman bana soruyorsunuz. Ama ben şimdi doğru cevabı vermek zorunda değilim. Ben şöyle diyorum. B şıkkı değil. A şıkkı 20-59, C şıkkı 15-30. 10 saniye süreniz başladı. Dım dım, dım dım, dım dım. Baba B şıkkı değil diyorum. Hala B şıkkında bekleyen var. Baba inan. Oğlum. Aa bak kuşlara bak, geçirmiyor A şıkkı.
Bak bak.
<laughs> Peki doğru cevap A şıkkıydı. Bana güvendiler ve başardılar. Bravo. 59'un altına düşerse zaten giremiyorsunuz arkadaşlar. Yani inşallah öyledir. Soruları Miraç hazırladı. Arkadaşlar sorularda bir yanlışlık varsa lütfen Instagram'dan bana özelden yazın. Instagram'da egoist pati mesajlara bakıyorum biliyorsunuz. Konuşuyoruz çoğunuzla. Miraç'a ben bir özelden bir şey yapayım.
Tabii, tabii herkes bakar.
Der gibi. Öyle de demiyorsun gerçi.
Sırada beden hocası unvanı almak için toplamda kaç defa yere atmak gerekir? A şıkkı 5000, B şıkkı 8000, C şıkkı 10.000. Bak bunun cevabını ben de bilmiyordum. Joker hakkı istiyorsanız zıplayabilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Sorular özenle hazırlandı hocam.
Az kişi Joker hakkı istedi. Oğlum herkes ölürse ne olacak Miraç?
Bitecek. GG.
Arkadaşlar ben size bir 5 saniye daha veriyorum. Joker istiyorsanız zıplayın. Ya da yer değiştirmek istiyorsanız değiştirin. 5, 4, 3. Joker geldi. Peki. Peki. Bir şık eleme zamanı. A şıkkı yanlış cevap. A şıkkı yanlış cevap diyorum. A şıkkı ne diyor? B ya da C. 3, 2, <laughs> ne yapıyorum? 1. Peki. Tek elenler. Maalesef beleş bu oldu. Bok şu yere. Joker hakkını harcadılar. C şıkkı doğru cevap, bravo. Oğlum niye C şıkkında Joker harcadınız?
Oğlum bu adama inanmayın ya.
Bana neden güvendiniz?
Ben bununla geldim, bununla giderim lan acele.
50 kişi geçtiniz C'ye.
Boş yere Joker hakkı yediniz.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını.
Sırada yine katana kılıcı ile ilgili bir sorumuz var. Katana kılıcı seviye 3 yeleğe body gövdeye vurulan hasarda kaç hasar vermektedir ilk vuruşunda?
A şıkkı 15, B şıkkı 20, C şıkkı 30. 20 mi? Joker isteyen? Nah, Joker mi kaldı?
Düzgün adam kardeş.
Bitirdiniz Jokerleri. <laughs> B şıkkı son karar mı? 5 saniye süre veriyorum. 5, 4, 3, 2. Bak bir A'ya ucundan bakın çıkın bence. Biri bir baksın çıksın bence. A'nın köşesine bir bakın bence. <laughs> Sesi size. <laughs> Bir baksanıza şuraya bir. Şuraya bir baksanız. Bekle. Şunun ayağı köşede mi? <laughs> Ayağına bakıyor. <laughs> O sanki bir ayağı köşede gibi geldi bana. <laughs> B şıkkı aşağıda, aşağı düştü. Vurdu. B şıkkı doğru cevap, bravo. 20 hasar veriyormuş. Bak bunu ben de bilmiyordum. Sıradaki soru. Rütbeli kısmında rastgele harita modunda toplam kaç adet harita seçilmektedir? Bak. Bütün hepsi ama. Mı acaba? A şıkkı 10. B şıkkı 8. C şıkkı 6. Herkes B diyor. Kanka herkes B diyor. 5, 4, A şıkkı 10, B şıkkı 8, C şıkkı 6. <laughs> Arkadaşlar Joker kalmadı, bakın bir daha düşünün. <laughs> İstiyorsanız bir daha düşünün ama yine hani Epium'dan bir Joker'den mi gelsin?
Benim Joker hakkım var mı? Ben hiç kullanmadım abi.
Bir dakika. Bu videoyu izleyenler için bir Joker hakkı götümden uydurabilirim şu anda. Şu anda bu videoya like atan herkes için bir tane Joker hakkı olsun diyenler zıplasın. Oğlum siz bu kadar Joker diyorsam sanki olduğunuz <laughs> yerle ilgili bir sıkıntı olur. Bir 5 saniye daha veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Allah Allah. Tamam, bu videoya like atıp şu anda abone olan sen canımın içi. Sen bunların hayatını kurtaracaksın. Bir joker hakkınız daha var. Burada mı harcamak istersiniz, ileriki sorularda mı? Burada ise zıplayın, sonraki sorularda ise yere yatın. Bu soruda peki. Epium.com sponsorluğunda bir joker hakkımız daha geldi. B şıkkı yanlış cevap. A ya da C. 10 mu? 6 mı? Rütbeli de 10 tane mi harita var? 6 tane mi? 5, 4, 3, 2, 1. Maalesef az kişiyle videonun geri kalanı artık gitgide zorlaşacak demek ki. Çünkü videoya az kişiyle devam edeceğiz. Bir acaba A şıkkı 10 doğru cevap. Bir emin olamadım, bir arkamı dönüp baktım da pardon. A şıkkı doğru cevaptı.
Bir dakika, şimdi bir az önce ben olmasaydım ölecek olan B şıkkında olanlar bir şu C'ye doğru bir gitsin, sayıyı alayım. Kaç kişinin hayatını kurtarmışım? Bir şey, yalancısınız siz. Daha fazla adam vardı ama. Güzel. Bayağı bir bugün de sevap işledik çok şükür. Sırada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sorular azalıyor. Bak kendinize gelin. Daha da vallahi daha joker hakkı vermem. Daha vallahi joker hakkı vermiyorum. Oyunda toplam kaç tane yoldaş bulunmaktadır? Artık şıkları 2'ye düşürdüm. B şıkkı yok. A ya da C. A. Size hiç güvenmiyorum. 17. B 30. Yok, C 30 pardon. A 17, C 30. Var mıdır 17 tane ya da 30 tane? Ben daha karışmıyorum. Ben yine bir arkamı dönüp 10 saniye veriyorum size. Ben karışmıyorum.
Oğlum artık yeter ya.
8, 7, 2, 1. Baba yapacak bir şey yok.
Abi.
Ben bu videoyu daha fazla kurtaramam arkadaşlar. A şıkkı yanlış cevaptı. 30 tane yoldaş vardı. Vallahi ben daha ne yapayım? Ben vallahi video daha iyi olsun diye elimden geleni yaptım. Herkes şahit buna. 30 doğru cevaptı. 3 kişi hayatta kaldı. İlk de 4. Lan! Ne oluyor lan? O köşeden çıkan hanginiz?
Bunlar saklanmıştı abi.
O saklanan hanginizdi? Sen bu muydu?
Dur dur, ben sana söyleyeceğim. Bir o. Diğeri de bu koşan.
Bir de koşan mı?
Bak koşuyor şu anda.
Şu mu?
Yanıma geldi. Ha, oh evet tamam.
Tamam. 3 kişi, 3 kişi kaldı. Artık kalın kalın soruların zamanı arkadaşlar. Klan dükkanından klasik sandık kuponu parçacığı alma sınırı kaçtır? A 10, C 6. Dım dım, dım dım, dım dım, dım dım. 3, 2, 1. Bir dakika, burada hile var. Miraç soruların cevaplarını biliyor arkadaşlar.
Yo, ben hiçbirine bakmıyorum ki.
Miraç soruların cevaplarını biliyor. Son kararınız bu mu?
Hayır, bakmıyorum bile hiçbirine.
Peki doğru cevap A değil C'ydi normalde ama üçü de aynı yerde kaldığı için bir sonraki soruya geçiyoruz.
Ben
<laughs> Salak soruları kendi hazırladı, cevaplarını bilmiyor.
oğlum bakmıyorum ki. <laughs> Kaçmış lan o?
<laughs> Aptal.
Bakmam lazım ona.
<laughs> Nasıl bu çocuğun zekasına hayranım.
Oğlum bak, bana bir şey söyleyeceğim. Bir de beni takip edip gelmeyin bak. Ben bilmiyorum soruları şu an.
Bu bilmiyor bak, yanlışa gitti.
Bakmıyorum yani.
Sırada kanca yeteneğinin, yani şu arkadaşın bekleme süresi kaç saniyedir?
Hoş geldin abi.
Yaklaşık bir soru soruyorum arkadaşlar. Kancanın bekleme süresi kaç saniyedir?
Tamam.
A 6, C 4.
Yani kancaya bastığın anda kaç saniye süre yazıyor orada bak. Bastım. Orada kaç saniyeyle başlıyor? Hocam burada p***luklar var. Bak ben bunları biliyorum. Bunlar aynı şıklara gitmeye başladığına göre bu videonun tadı kaçtı demektir. Bu tamam, C şıkkı doğru cevap. Bundan sonra şıkka en son gelen 3 kişiden biri elenir. Sıradaki soru. Atölyedeki karakterler maksimum kaç seviyeye kadar yükseltilebilir? A 15, C 10. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Emin misiniz? İki tarafa da soruyorum. 3, 2, 1.
Hmm. <laughs> Ben burada kalıyorum ya.
Sen bak tek tek soruyorum. C şıkkı.
Efendim.
Tamam mısın orada? Miraç tamam mısın?
Ya ben tamam gibiyim ya.
Diğeri tamam mısın? Bu ne demek oğlum? Kafa sallaman lazım. Tamam mısın? Peki. Bilgi yarışması
Ben karar değiştirebiliyor muyum abi?
C şıkkı doğru cevaptı. Miraç Mandıralı eğleniyor.
Tüh sıçayım ya.
Son sorulara geldik artık.
Oğlum nasıl ya?
Artık son sorulara geldik. B şıkkını alayım siz ortaya. C6 S16 sezonunda As ustası kademesine ulaştığında verdiği saç ödülünün rengi nedir? Oha soruya bak ya. A. Kızıl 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 kızıl. B şık yani C şıkkı mavi. Emin misiniz? Şimdi kızıldan yola çıktıysanız kızılın yeni saçları, bak eskiden şu an şu ekrana çıktığı gibi kızıldı. Şimdi şöyle mavi oldu. Karar vermek için 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru cevap kızıl. Bravo lan, bunları nereden biliyor? Ha, şimdi ben size kazık soruyu getiriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Bak gerçekten kalın bir soru geliyor. Bundan sonra da aynı şıkka giderseniz son giden vurulur. Son soru. Her şeyi belirleyecek soru. Hazır mıyız? Kendinize güveniyor musunuz? Peki tamam. Geliyor. Bu arada siz bu videoyu izlerken bu sorulardan muhtemelen iki tanesini bilmişsinizdir. Doğru, yorumlara yazsana ama doğruyu yaz, tamam mı? Öyle hepsini bildim deme. Gerçekten aga bu nasıl soru lan, ben nereden bileyim bunu diye yazabilirsin. Bu arada sen de bu videolara gelmek istiyorsan dediğim gibi açıklamada Discord linki var. Kaynak yönetim merkezindeki sık kullanılmayan grafik kaynakları toplamda kaç gigabayttır? Of, soruya bak, ben daha sonunu söylerken başını unuttum. Anladınız mı soruyu?
Çok güzel, ben de anlamadım. <laughs> Yani oyunda kaynakları indiriyoruz ya. Sen niye bana <laughs> dönüyorsun lan? Heh. Kaynakları indirdiğinde orada sık kullanılmayan grafik kaynakları var. Toplamda kaç gigabyte o? Uf kanka çok zor soru. A şıkkı 6.17 GB. C şıkkı 8.4 GB. Arkadaş bu ikisi de bilemiyor ki. Vallahi bu. Geçin lan, bir tane daha soracağım. A şıkkı doğru cevaptı. Abi bunlar niye ikisi de bilemiyor? Soru kalmadı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Adrenalin şırıngası acaba kaç kapasite yer kaplar? A 30. Bu arada şıkka en son giden kaybeder. Ama yanlış şıkkaysa ilk giden kaybeder. A 30. Bak C 20. Da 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 da. C20 doğru cevaptı. Ve aa, ulan şansa bak ya. Mermi bitti lan. Oğlum oyun istemiyor senin ölmeni ha. C20 doğru cevaptı. Zevo kaybetti ve kazanan FF Görkem oluyor. Bravo. Bravo arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Siz de bu videolara bekliyorum. Abone olmayı gerçekten unutmayın. Bir hoş geldiniz isterim. Çünkü hepinizi çok özlemişim. Öptüm. Bay bay.